Size kolay gelsin diyorum. Varsa söz isteyen tekrar söylüyorum. Bunu da verin. Evet. Evet. Şimdi bu çam sakızı çoban armağanı.
Danışmanın şeyi başka türlü bir çalışma programlanıyor. Onunla ilgili.
Bizi savunabilmenin yolu buydu.
Hı.
Ben bunu söylemek isterdim ama ben şimdi her toplantıda ben söylüyorum.
Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlarımız var ya. İyi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Evet, önümüzde bir bayram daha var. Kurban Bayramı.
Belediye yönetiminin yüz akı olacak bir pozisyondasınız. Zaten yasalar da bunu böyle kabul ettiği için zabıtaya özel bir önem vermiş. Zabıta memurunun diğer memurlardan farkı var. Zabıta memurunun ayrıcalığı var. Sizin yaptırım gücünüz var. Kararı veriyorsunuz ve cezayı yazıyorsunuz. Bu bence bir özellik, bir artı özellik. Hamam yolu. Biz demişiz ki şu kadar iş yaparsınız. Ah, Asarcıklı Caddesi. Bunlara izin vermeyeceğiz. Caddeler, sokaklar insanlar için. Çağdaş şehircilikte yolların, kaldırımların insanlara tahsis edilmiş olduğunu herkesin bilmesi lazım. Bunu da anlatmamız lazım. Bu konuda bir mücadeleyi sıklaştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani günde 2 kere gidiyorsanız 3'e çıkarın. 3 kere gidiyorsanız 4'e çıkarın. Şimdi siz gittikten sonra tekrar koyuyor. Yani bu belli. Ama vatandaş da onun fotoğrafını çekiyor, gönderiyor. İşte basında çıkan, her gün çıkanların birçoğu böyle. Ama biz bunu en aza indirmenin yolunu bulmamız lazım. Mantıklı işler yapmamız lazım. Siz bu sorunları yaşıyorsunuz. Yaşadığınız sorunların çaresini de siz daha iyi biliyorsunuz. Yani taş başında nasıl bir karar alırsak bu daha iyi olur. Siz biliyorsunuz. Çünkü esnafla sürekli siz muhatapsınız. Bence o düşüncelerinizi de müdüre, başkan yardımcısına iletin, bize iletin. Güle kullanın.
Başkanım, sağ olun, bizi anlıyorsunuz. Her türlü destek sağlıyorsunuz. Çok sağ olun başkanım.
Mehmetcan.
Her zaman, her zaman, her
Çok sağ olun.
Zabıta komiserimiz Mehmetcan.
zaman. Ver bakalım, hadi bakalım. Bütün arkadaşlara inşallah uygun olur.
Mustafa Destere, zabıta memuru.
İnşallah uygun olur. Daha da iyi şartları veririz. Hadi bakalım.
İsmail Şafak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Helal olsun.
Fırat Uzun.
Hadi bakalım kardeşim. Kolay gelsin.
Hamide Hanım burada mı? Hamide Hanım bir de sizi alalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet. Bayan zabıtamızı, kadın zabıtamızı çoğaltmamız lazım.